Organik arıcılığı yaygınlaştırma ve geliştirme projesi kapsamında Bal Arısı Sağlığı ve Biyogüvenlik eğitimine hoş geldiniz.
Eğitim toplantısına geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Şeref verdiniz, onur verdiniz. Şimdi tabii siz bazı söylemler duydunuz, bazı projeden organik arıcılık projenin yaygınlaştırılmasıyla alakalı. Biz daha önce Celal Bey ilçe müdürüm ve birlik başkanımla birlikte Mersin'deki organik arıcılığı nasıl geliştirebiliriz? Nasıl daha katma değerli ürünler üretebiliriz? Bir toplantımız oldu. Buna istinaden de hani biz şöyle yapalım, böyle yapalım değil de bunu bir kayıtlı hale getirelim, bir proje haline getirelim. Bu alanda da yerel ve uluslararası çalışmalar yapalım diye düşündük ve bunu uygulamaya başladık. Şu an itibariyle bu görüşmeler nezdinde İtalya Tarım Bakanlığı ile görüşmelerimiz devam ediyor. Geçen hafta içinde şeyle görüştük, İtalya Tarım Ataşesi ile görüştük ve taleplerimizi bildirdik. Şu ana kadar her şey olumlu gidiyor. Eğer bu projeyi temel alarak çalışmalarımız devam ettiğinde arıcılarımızı İtalya'ya götürme hedefindeyiz. Yani oradaki organik arıcılarla birebir temas ettirip İtalya'daki tekniklerle birlikte bizim arıcılarımızın kapasitesini bir araya getirmek istiyoruz. Son dönemde uluslararası bir projeye de durumu bildirdik. Onlar da muhtemelen bir üniversitede yanımıza alarak bir uluslararası bir projeye de imza atacağız. Bu tür gelişmelerimiz var ama her şeyden önce biz yerelde ne yapabiliriz? Burada çok kıymetli bir değerli hocamızı Eğriçayır firmamız sponsor olarak buraya getirdiler. Sağ olsun hocamız da kırmadılar onları. Şimdi bu toplantı vesilesiyle biz de bilgileneceğiz. Daha iyi hep birlikte hareket etmenin yollarını arayacağız. Ben başta ilçe müdürüme, birlik başkanıma, Celal Bey'e ve hocama ve sizlere tekrar teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Olarak kendi kovanlarımızın yanında ürettiğimiz ürünleri satmanın yanında diğer arıcılarımızla birlikte çalışıyoruz. Çalışmış olduğumuz bu arıcıları geliştirmek, bunların bilgisini arttırma çabası içerisindeyiz. Bu eğitimi aslında her yıl yapıyoruz. Geçen sene yapamadık pandemi sebebiyle. 2019 yılında rahmetli Muhsin hocamızı getirmiştik yine bu salona. İnşallah hep beraber diğer sivil toplum örgütleriyle birlikte önümüzdeki yıllarda da bu çalışmaya devam edeceğiz.
Amacımız Eğriçayır olarak arıcıdan alıp tüketiciye ulaştırıyoruz. Ürünlerimizi üreten kaynakların gelişmesi, bilgisinin artması ve yılların geçmesiyle birlikte daha kaliteli, daha güvenilir ve daha yüksek miktarda ürünlerin üretilip tüketiciye ulaştırılması yönünde olacak. Bu çabaya, arıcıya destek olmak istiyoruz eğitimimizle ilgili. Ve sistemimize yeni arıcılar eklemek istiyoruz. Yani sistemimize girmemişti ama girmek isteyen sosyal medyadan bu eğitim vesilesiyle çok yazan arkadaşlarımız da oldu. Firmamızla bağlantıya geçebilirler. Önümüzdeki yıllarda da bu çalışmalara devam edeceğiz. Geldiğiniz için tekrar teşekkür ediyorum.
Koloni varlığımızda ve sevindiren bir haber. Her geçen yılda hem koloni varlığımız hem arıcı üyemiz, arıcıya gönül verenlerin sayısı artarak devam ediyor. Şimdi en büyük eksikliğimiz aslında genelde Türkiye olduğu gibi ilimizde de ne yazık ki arıcılarımızın eğitim. Böyle bir eğitim olmadığı yerde üretim kalitesi düşerekten üretim azlığı olarak da devam ederek gidiyor. Bu yüzden hep birlikte daha çok üretmek için, daha çok kaliteli ürün elde edebilmek için eğitimlere önem vermeye çalışıyoruz. Ne yazık ki şu an üye sayımız Mersin'de 3000 civarında ama katılım olarak biraz eksikliğimiz var. İşte bu sonucu yine eğitim olarak devam ediyor. İnşallah zamanla bu olguyu da daha çok kişilerin sesini duyuraktan aşacağımızı düşünüyorum. Hocama teşrif ettiği için çok teşekkür ediyorum. Kendisi şu an Türkiye'deki en değerli hocalarımızdan bir tanesi. Ne yazık ki son geçen yıllarda kıymetli 2-3 tane hocamızın vefatı haberi bizi çok üzdü. Türkiye ender sayıda artık kıymetli hocalarımız elimizde var. O yüzden varlığı bizim için şeref, onur meselesi. Tekrar hoş geldiniz diyorum, saygılar sunuyorum. İnşallah hepimize hayırlı güzel bir eğitim olur.
Arıcılarımız, bu eğitim programına hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Şimdi NATURELDER Derneği Başkanımızın da bahsettiği gibi bu eğitimle ilgili talep gündeme geldi. İlçe müdürlüğümüzce değerlendirdik. Erdemli'de başkanımın da bahsettiği gibi epey sayıda arı üreticimiz var ve bu üreticilerimize <clears throat> katkısının olacağını, pozitif katkısının olacağını düşünerek biz de ilçe müdürlüğü olarak bu projeye katkı sağlamak istedik.
Genellikle birçok projeye, özellikle sivil toplum kuruluşlarıyla ilgili olan projelere kamu kurumu olarak destek olmak istiyoruz ve destek olmak için projelere katkı sunuyoruz, ortak oluyoruz, iştirakçı oluyoruz. Bununla ilgili ilçe müdürlüğünde 4 kişilik bir proje ekibi oluşturduk. Ben yaklaşık işte 4 yıldır Erdemli'de ilçe müdürlüğü yapıyorum. Proje ekibini oluşturduktan sonra çok güzel arkadaşlarım gerçekten özverili bir şekilde çalışarak gayret gösterdiler ve güzel işler çıkardık. Şu anda NATURELDER Derneği Başkanımız unuttu, atladı. Geçen haftalarda bahçelerde, tarım alanlarında yabancı otların mücadelesinde kimyasal kullanımının azaltılmasıyla ilgili bir Avrupa Birliği projesinin de gene iştirakçısıyız. Bu projeyle ilgili yurt dışı programımız vardı. Oradaki tarımsal üretim yapan çiftçilerimizle <clears throat> ve eğitimler yaparak orada üretimi yerinde görerek özellikle kimyasal kullanımını nasıl minimuma indiriyorlar, nasıl azaltıyorlar, bununla ilgili güzel ve verimli bir çalışma yaptık, ziyaret gerçekleştirdik. Şimdi bu arıcılarımızı aslında çok yakından ilgilendiren bir proje. Özellikle sizlerin de bildiği gibi ben de bir arı üreticisiyim. Arı üretiminde yaşadığımız en büyük sıkıntılardan bir tanesi arı ölümleri. Arı ölümlerinin önüne geçmek için Tarım Bakanlığımız tabii ki elinden geldiğince çalışmalar gerçekleştiriyor. Yıl içerisinde İl Müdürlüğü kanalıyla ilçe müdürlüğümüze yazılar geliyor. Bu yazılarla biz üreticilerimizi sahaya teknik elemanlarımızla çıkıp bilgilendiriyoruz. Fakat vatandaşı bilgilendirirken yabani otlarla mücadelede kimyasal kullanımını azaltın dediğimizde bunu peki biz nasıl mücadele edeceğiz, yabani otlarla mücadeleyi nasıl gerçekleştireceğiz sorusunun cevabını tam olarak verebilmemiz lazım. İşte biyolojik, biyoteknik mücadele yöntemlerini teknik elemanlarımıza bu proje kapsamında eğitim vererek anlatıyoruz ve teknik elemanlarımız da üreticilerimize sahada mümkün olduğunca bu bilgileri iletmeye çalışıyorlar. Projemiz şu anki eğitim konumuza da değinecek olursak önemli olan organik üretim çok önemli. Ben de bir arıcıyım, bal üreticisiyim. Gerçekten katkı kalıntı olayı çok büyük sıkıntı. İhracata giden ürünlerimizde Türkiye'ye geri dönüşler oluyor ya da işte Türkiye içerisinde analizlerde İstenmeyen yasaklı madde çıktığı zaman ballarımız geri dönüyor ve dolayısıyla bu bizim ürettiğimiz balların satış fiyatlarına etki ediyor. Bundan dolayı sizlerin ben ne kadar bilinçli olduğunu farkındayım. Bilinçli olduğunuz için şu anda bu eğitime katılım sağladınız ve gerçekten bizleri onurlandırdınız. Bakanlık olarak özellikle taklit tağşiş konusunda denetimler yapıyoruz, numuneler alıyoruz, ilgili laboratuvarlara gönderiyoruz. Laboratuvarlarda antibiyotik gibi gene şekerle ilgili, şeker bileşenleriyle ilgili belli oranlar var. Bu oranların üzerine çıkıldığında ona göre idari yaptırımlar uygulanabiliyor. Hocam size, değerli hocamız size organik arı yetiştiriciliği ve arı sağlığıyla ilgili meslektaşım aynı zamanda ben de veteriner hekimim. Sizlere bilgilendirme yapacak. Bu gerçekten güzel bir fırsat. Sizler bu fırsatı değerlendirdiniz ve buraya kadar gelip katkı sundunuz. İnşallah verimli geçecektir. Verimli olacağını düşünüyorum. Ben hepinize teşekkür ediyorum. İşte arıcılarımızın sahada yaşadığı sorunlar diye bir not almışım. Sahada en büyük sorun az önce söylediğim gibi arkadaşlar tarım ilaçlarından dolayı yaşadığımız sıkıntılar. Bunlarla ilgili de inşallah daha düzenli çalışmalar yapılarak bakanlığımız çalışma içerisinde gene Arıcılar Birliği Başkanımızla sürekli diyalog halindeyiz, çalışmalar yapıyoruz. İnşallah güzel olur, iyi bir sezon olur, bereketli bir sezon olur diyorum ve hepinize çok teşekkür ediyorum.
Gibi görünüyor. Ancak ben başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Sağlıklı ürün sağlıklı kovandan geliyor, sağlıklı arıdan geliyor. Tabii ki bunun arı hastalıkları ya da diğer yönlerinden çok bizim yaptığımız üretim hataları ya da eksikliklerden de kaynaklanıyor. Olaya girmeden önce tabii ki salondakilerin hemen hemen tamamı arıcı. Beni kendinizden kabul edin. Yaklaşık 3 yıl önceye kadar 250 kovanımız vardı arıcılık araştırmada bizim yaptığımızda, ama şu anda yalnız kaldım. 30-35 kovana kadar indim. Nasıldır bizim arılığımız? Yarısı işkencehane, biz öyle diyoruz. Yarısı üretimdir. Ne yaparız? İşkencehanede yeni ilacımız varsa bunları deneriz. Yeni tekniklerimizi deneriz. Oradan eksilenleri öteki taraftan tamamlarız. İkiye ayırmış vaziyetteyiz arılığımızı. Ama bir dönem gerçekten 250 sayısını yakalamıştık. Çok daha rahat çalışıyorduk.
Kalabalıktık. Maalesef şu anda giden kadroların yerine yenileri gelmeyince ben hemen hemen yalnız kaldım gibi bir şey oldu. Tek başıma paketlemeye kadar arıyı götürüyorum. Yani aldığımız ürünü. Bizim veteriner fakültesinde et, süt ürünleri ve arı ürünlerini sattığımız kendi bir marketimiz var. Ha derseniz ki ne yapıyorum? Hem araştırmalarıma devam ediyorum. Fakülteye hiç yüküm yok. Artı her sene 20 bin lira kar gibi bir para vermiş oluyorum onlara. Böylece kendimi de finanse ediyorum fakülte boyunca. Yani fakülteden aldığım hiçbir şey yoktur karşılığında. Kısaca kendimden hemen söz ederek başlayayım. Aslında uzmanlık alanım 26 yıl önceye kadar zoonoz hastalıklar, Kırım Kongo, keneler, sinekler taşıdığı hastalıklardır. Ama 26 yıl önce ben arıcılığa önce hobi gibi başladım. Sonra veteriner fakültesinde seçmeli ders oldu. Şu anda 12 veteriner fakültesinde zorunlu derstir. Tüm altyapısını Bursa'dan gönderdik. Şu anda veteriner hekimlerde bu konuda gerçekten Cumhuriyet tarihinde doktorasını yapan yoktu. Ben dahil, ben de o konuda yapmadım. Ama benden sonra şu anda 2 profesör adayı var, doçent. 4 yardım doçent var. Şu anda bu konuda da doktorasını yapan değişik dallarda 16 veteriner hekim olduk. Bundan şöyle düşünün, hepsi arı sağlığı değil. Propolis de var, biyokimya da var, arı stres şeyleri de var. Arı ürünleriyle çalışan arkadaşlarımız da var. Şu anda Bursa Veteriner bu konuda zaten duayen konuma geldi. Her cuma benim odamda toplanılır. Yapılacak çalışmalar planlanır. Gidilecek kongreler hep birlikte planlanır. Ona göre bir çalışma eylem planı oluşturulur. Mesela şu anda gelecek yılın durumunu ayarlıyoruz. Tabii ki işimizin temelinde arı sağlığı ve sağlıklı ürünler yatıyor. Arı yetiştiriciliği bizim için daha ikinci planda. Çünkü bu konuda biz zaten güveniyoruz. Ziraat mühendisi ya da biyolog arkadaşlarımız gereğini yapıyorlar. İdeal arı kovanı yerden 20-25 santim en az yüksekte. Çünkü kovanın en büyük düşmanı rutubettir. Aşırı rutubettir. Öne 4 derece eğimli şu şekilde. Ki bunu arkaya 2 santimlik çıta yerleştirdiğimizde 4 derece sağlanılıyor. Neden bu 4 derece? Bu 4 derece çok önemlidir. Bir, içeride istenmeyen ya da içeriye giren su, herhangi bir akıntının dışarıya rahat atılması. Hava akımlarından daha az etkilenilmesi. Ki arı strese girdiği zaman siz fark etmezsiniz. Arı ne zaman strese girerse getirdiğinden daha fazla bal.
Bu kovanı açış şeklinizden tutun da kovanın önünde mesela uçuş tahtasının önünü keser arıcı, buradan çalışır. Buna kadar. Kovan düzeninin normalde gitmeyen, yani biz aslında arı üreticisi değiliz. Biz toplayıcıyız. Biz onlara bir ev veriyoruz. Düzen onların düzeni, biz ona uyacağız. Yani ben kısa bir şey söyleyeceğim. Bu benim için çok önemlidir. Arıcılığa girdiğimden beri. Arı bize değil, biz arıya uyacağız. Arıyı kendimize uydurmaya başladık mı sorunlar bitmemeye başladı. Ve birbirlerinden 1,5 metre yaklaşık uzaklıkta olmalıdır. Benim bunlar yurt dışında çalıştığım, Nosema çalıştığım kovanlar. Amerika'nın kuzeyinde, Kanada sınırında bir yer burası. Bakın hepsi artı 4 derece, yerden 20-25 santim yüksekte. Dersiniz ki gezginci arıcı bunu nasıl sağlayacak? İki tane kütükle bile sağlayabiliyor. Biz bunlardan kaçtıkça hep kardan zarar ediyoruz. Yani alacağımızdan daha az alıyoruz. Ve ben arılığa girdiğim zaman beni en rahatsız eden şey, kovan burada. 10 çerçeve. Yandaki 2 çerçeve. Öteki yandaki ballıklı. Böyle bir arılık olmaz. Arı çünkü sendikasız işçidir. 10 çerçevenin yanında oğul ya da bölme değilse, duruyorsa 2 çerçeveli kovan, o arkadaş dışarıya çalışmaz. O arkadaş buraya çalışır. Böylece hastalıkları yayarız. Bir yere girdiğiniz zaman kovan güçleri, benim arılığım şu anda öyle. 10 çerçeveli kovanlarımın hepsi bir arada duruyor. Çok uzağa gitmesine gerek yok. 200-300 metre ileride 2-5 çerçeveli kovanlarım duruyor. Genelde de uçuş hattında değil de arkada onlar. Yanda ileride bir bakıyorlar çift katlı. Benim bal alacağım kovanları benim arılığa girdiklerinde hemen görürler. Bal alacağım kovanlar orada. Çalıştığım kovanlar burada, revir arkada. Hiçbirini bir arada tutmam. İdeali zaten dünyada kovanlar 50'şerli gruplar halinde dururlar. Maksimum. Bilemediniz 60'arlı gruplar halinde dururlar. Ha bizim yer sıkıntımız var. Dünyada olmayan bir şey yapıyoruz. Dünyada bakın 2 tane gezginci ülke vardır. 3 tane yoktur. Birisi Türkiye, biz bal için yaparız. Öteki Amerika Birleşik Devletleri. Onlar tozlaşma için yaparlar. Tır dorselerinde eyaletler arası dolaşırlar. Birazcık da Kanada'da vardır bu, kısmen. Başka da bir ülkede yoktur. Gezginci arıcılığın olduğu dünyada 2-3 ülke vardır. Yoksa herkes sabittir. Zaten arıcılıkta baktığınız zaman söz sahibi ülkeler değillerdir.
Bunun dışında Çin'de biraz farklı bir arıcılık yapılıyor. Fason üretim üstüne dayalı, sipariş üstüne dayalı bir üretim yapılıyor. Çin zaten bütün çizgileri bozmuş durumda. Üretimde de bozmuş durumda. Arı sütü alırsınız, içinden erkek arı larvası çıkabilir, içeriği çıkabilir. Yani piyasayı şu anda en kötü etkileyen ülkelerden birisidir Çin. Bakın bu bizim Trilye'de kovanlarımızı koyup da bundan 5 yıl önce çalıştığımız yer. Bakın kovanların hepsi güney güneydoğuya bakıyor. Belli bir hat üstünde güneşe doğru yönelmiş bir daire. Burada ilaç koyuyoruz şu anda. İlaçlama yapıyoruz. Bakın burada bu kovan oldu ya, yeni bir yere gittik. Sıkışık yerleştireceğiz. Yerimiz yok. Ama bu resim hatalı. Özellikle çektim ben bu resmi. Bizim arkadaşlar yapmışlar. Arı periyodiği sever. Her şeyin simetrisini sever. Diyelim ki arıyı sıkışık yerleştirmek zorundayız. Önüne renk uygulanıyor. Genelde 2 ya da 3 renk uygularız. Diyelim ki sarı ve açık kahverengiyi uyguladık. Kahverengi sarı, kahverengi sarı, kahverengi kahverengi olmaz. Ana arı satıcısı ya da üreticisi var. Yani daha fazla da aktif satıcı. 22'sinde virüsler pozitif çıkıyor analarda. Yani elimizle alıp geliyoruz. En az 3,5-4 milyon ana üretimdir yani. İnternetten ana alınmaz. Malzeme ve ekip satıcıları ana satamazlar. Ana sertifikalı. Bir kavga çıktı. 2 tane alayım bundan dedi. Onları da aldım. Narlıdere'ye götürdüm. Bursa yakınlarında. 2 kovana veriyorum dedim. 3 ay sonra gelin dedim. 3 ay sonra geldiler. Nerede arılar? Burada. Hoca 2 tane verdim dedi. 12 tane kovan gösteriyorsun dedi. Ayrı bir. Vallahi dedim onlar deniz seviyesini görünce arkadaşlar şaşırdı. 6 çerçeveyi görüyorlar. 7. çerçeveye geçmiyorlar. Oğula gitmeye başladılar. Millet dedim bal alıyor. Ben akvaryumda balık besler gibi arı besliyorum dedim. Buyurun 12 kovan. Kafkas arısı güzel bir arıdır ama yüksek rakım. Yağmurun çok olduğu iklimin ya da geniş yapraklı ağaçların olduğu yer. Yani Doğu Karadeniz'de. Benim memurum öyle kabul ediyor. Şimdi müdürüm de burada. Tam devlet dairesine dönmüşüz. 300 yılın sonunda bir baktım 15 kovan çalışıyor, 25 arkaya geçmiş yatıyor. Onların sırtında. Kayıt tuttuğumda 15 kovan mükemmel. Arıcıya sorarsınız 400 kovanım var. Bakın bir kayıt tutun. 2 ya da 3 sezon sonra kışın oturun bakın. 400 kovanınız yok. Aradığınız güzel analar da orada. 25-30 kovanın içinde. Toplasanız 100 kovanınız var. O 100'ü 150 yapın, 200 yapın, 400 kovan bakmanıza gerek yok.
Şöyle ben bir yandan. Yavru.